Merhabalar.
Merhabalar.
Sırbistan'a ve Karadağ'a giderken yanımızda hangi belgeleri götürmemiz gerekiyor?
Ya aslında hiçbir belge götürmeye gerek yok. Yani normalde çünkü vizesiz olarak aldıkları için sadece pasaportunuzla gidebiliyorsunuz. Ama ilk defa yurt dışına çıktıysanız biz direkt bize bir şey sorduk, yani bize bir şey sormadılar.
Hı hı.
Sadece Sırbistan'dan Karadağ'a geçerken bir sordular ama sormaya da bilirler. Bu biraz şans. Belge olarak herhangi bir belge götürmeniz gerekmiyor. Sadece kaç gün konaklayacaksanız konakladığınız süre boyunca neresiyse bu, Sırbistan'sa Sırbistan, Karadağ'sa Karadağ, burada konakladığınızı, bu süre içinde konakladığınız yerleri kanıtlamanız gerekiyor. Yani bu nedir? Mesela otelde kalıyorsanız yaptığınız rezervasyonu çıktısını alın. Ben şu tarihlerde şurada kalacağım. Bunu demeniz gerekiyor.
Hı hı.
Onun haricinde şöyle bir şey sorabilirler. İşte günlük burada harcama minimum harcayacağınız para kişi başı 50 eurodur. İşte 10 gün kalacaksanız en az 500 euronuz olması gerekiyor tarzında bankada veya nakit olarak yanınızda. Yanınızda çok para götürmeyin. Hani farklı anlaşılabiliyor. Hani bunu sorabilirler. Çok paradan kastettiğim de böyle 15 bin 20 bin eurodan bahsediyorum. Yani birkaç bin euro bu çok bir para değil. Bunu sorabilirler. Kişi başı hani ne kadar nakitiniz var ya da işte paranız var. Çünkü orada aç kalmamanız gerekiyor. Hani kaçak mısınız değil misiniz aslında onu soruyorlar.
Hı hı.
Onun haricinde bir ekstra ihtiyacınız olan belge yok. Ama mesela benim gibi ilaç kullanıyorsanız, yanınızda ilaç götürüyorsanız bize sormadılar ama sorma ihtimalleri var. Onun için ben şu ilaçları kullanıyorum diye bir reçeteniz varsa, hani bu ağrı kesiciden vesaireden bahsetmiyorum. Çünkü benim böyle birkaç kutu götürmem gerektiği için kronik hastalıklarınız varsa hani bununla ilgili bir kağıdınız olsa iyi olabilir.
Kronik hastalıkları olanlar. Hı hı.
Yani kimse sormadı. Bu çantadaki ilaçlar ne diye valizin içine bakmadılar bile. Sonuçta X-ray'den geçiyor vesaire.
Hı hı.
Ama olabilir. Hani bu yanınızda bir önlem olması açısından iyi olabilir. Onun haricinde böyle Schengen ülkesi vesaire olmadıkları için, vize de istemedikleri için banka hesap dökümüne vesaire, işte tapuya bilmem neye, bunların hiçbirine ihtiyacınız yok. Hani bunları almanıza gerek yok. Biz çıkarttık. <laughs> Yani çünkü oradan evet, yani işte seyahate oradan devam edebiliriz.
Biz her şeyi götürdük, evet.
Belki başka yerlerde buna ihtiyacımız olabilir. Ya da hiç geri dönmezsek orada ihtiyacımız olabilir diye. Sonuçta 6 ay 3 ay 6 ay geçerliliği olan belgeler bunlar. Belgeden belge değişiyor.
Hı hı.
Yani biz o yüzden çıkardık ama öyle bir ekstra ihtiyacını size sordukları bir şey yok. Onu söyleyeyim.
O zaman sadece pasaportumuz ve konaklayacağımız yerin yani booking olması neden önemli? Onu da söyleyeyim yeri gelmişken.
Hı. Evet.
Mesela biz Karadağ'dan Sırbistan'a geçerken, yok tam tersi.
Sırbistan'dan Karadağ'a geçerken.
Sordular. Arkadaşımızda kalacaktık yani en başta ve hatta bir iki günlük işte rezervasyonumuz da vardı başka bir yere.
Hı hı.
Adam evet rüşvet almak için belki bunu yaptı ama yaptı.
Evet.
Hani ben görmek istiyorum nerede konaklayacaksınız. Kendi adınıza olması lazım dedi.
Hı hı.
Bir de Booking dedi. Hani özellikle bunu söyledi.
Hı hı.
Bunu başkalarından da duymuştuk.
Hı hı.
Booking olması şart mı %100? Aslında değil. Önemli olan belgeli olmanız.
Hı hı.
Başka yerden de rezerv edebilirsiniz ama sanıyorum geçerliliği olan bir site.
Evet.
Aklınızda bulunsun. Hani oradan yapabilirsiniz. Sonra iptal edersiniz.
Aynen öyle. Zaten işin, evet özür dilerim böldüm sözünü.
Çünkü günleri belli.
Tam olarak zaten aslında bu senin söylediğin gibi.
Yok yok. Sıkıntı yok. Hı hı.
Çünkü Booking'de rezervasyon yapıp son güne kadar, son 2 güne kadar, son 3 güne kadar iptal etme opsiyonunuz var.
İptal edebiliyorsunuz. Hı hı.
Yani hiç oraya gitmiyorsanız bile böyle bir şey yapabilirsiniz. Yani kaç kişiyseniz o kişilerin adına rezervasyonu yapıp sonrasında gittiğiniz gün ya da yolda bile iptal edebilirsiniz. Hatta çıktıyı aldıktan sonra bile iptal edebilirsiniz.
Hı hı.
Hani bunu sorgulamıyorlar. Sorgulayanla karşılaşmadık. Yani sorup soruşturduğumuzda hiç denk gelmedik. Ama garanti olsun, yani son gün iptal edebileceğiniz şekilde rezervasyon yapabilirsiniz. Sadece çıktısını alın.
Yani Sırbistan'da bakmadılar.
Hı hı.
Hani uçaktan indikten sonra ama biz şey yapmıştık. İngilizce bir şekilde alabiliyorsunuz zaten.
Evet.
Türkçe'de İngilizce'de çıktı alınabiliyor.
Hı hı.
İkimiz adına İngilizce çıktı almıştık Booking'den ve sonra hani bazılarını iptal ettik kalmayacağımız yerlere, kalacağımız yerlerde kaldık zaten ya da değiştirdik.
Hı.
Bunu yapabilirsiniz.
Tabii.
Onun dışında eklemek istediğim bir şey var mı?
Valla biz sayfa sayfa çıktılarla şeyle gittik ama hani <laughs> ne olur ne olmaz işte böyle, yani ilk defa yurt dışına çıkanlar için özellikle zaten heyecanlı, o kendi heyecanları yetiyor.
Banka dökümlerinden. Evet.
O yüzden hani buna çok ihtiyaç duymuyorsunuz.
Hı hı.
Ama yani önemli olanlar ne? Bir özet geçelim tekrar. Vize ihtiyacı olmadığı için sadece pasaportunuz, kimliğiniz doğal olarak ve kalacağınız süre boyunca nerede kalacağınızı gösteren bir çıktı.
Kimliğiniz.
İnternetten alabileceğiniz basit bir çıktıdan bahsediyorum.
Hı hı.
Onun haricinde evet, en önemlisini atladık.
Gidiş dönüş uçak bileti.
Gidiş dönüş uçak biletlerinizin de çıktısını alın. Çünkü dönüşünüz ne zaman diye soruyorlar.
Hı hı.
Bunu uçağa binerken daha Türkiye'den de soruyorlar. Dönüş biletiniz var mı?
Evet.
Yani bize direkt oradaki uçuş görevlisi sordu. Hani şeyde değil. Yani direkt uçuş görevlisi daha uçağa binmeden önce sordu. Dönüş biletiniz var mı dedi. Var dedik. Hani böyle biraz beklemiyorduk çünkü Sırbistan'da veya Karadağ'da sormalarını bekliyorduk. Şöyle dedi bize, orada sorabilirler. O yüzden soruyorum dedi.
Hı hı.
Hani kendisi böyle belirtti. En önemlisini unutmuştuk, evet. Uçak biletlerinizin çıktısı, dönüş tarihinizin gösteren en azından uçak biletinizin olması önemli.
Hı hı.
Bu kadar. Yani o büyük şey belgelerini Schengen vesaire ülkesi ya da Amerika, Kanada gibi zorluk çıkaran bir ülke olmadığı için diğer çıktılara gerek yok.
Aynen. Yani bu söylediğimiz Sırbistan Karadağ için geçerli.
Evet.
Diğer ülkeleri bilemiyoruz.
Hı hı.
Bu kadar, ekstra söylemek istediğim bir şey yoksa sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz ya da Instagram'dan bize ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.